Wild Villagers. Türkçesi vahşi köylüler olan bu köylüler Minecraft tarihinden silinmiştir ve asla hatırlanmamaktadır. Çoğu bilimciye göre vahşi köylüler köylü tarihinde tek silah kullanabilen köylülerdir. Fakat başlarına çok kötü şeyler gelmiştir. Vahşi köylülerin tek şefi olan Büyük Şef Eudon, Minecraft tarihindeki en cesur köylü savaşçı olarak bilinir. Bir gece Pillager'lar tarafından gerçekleşen suikast girişiminde can verdiği söylenmektedir. Doğum ve ölüm tarihi kesin değildir. Kurduğu klanını krallığa çevirmiştir ve on bir yıl kadar yönettiği söylenir. Babası Eudo bir savaşta ölmüştür ve annesi Pillager'lar tarafından kaçırılmıştır. Eudon'a söylenen bir lakap ise köylülerce Koca Pelerin olarak söylenir.
<clears throat> Bugün burada çok önemli bir konuya toplanmış bulunmaktayız. Şanlı krallığımız çok büyük başarılar elde etti. En büyük başarı yağmacılara verdiğimiz hasar ve onları köşeye sıkıştırmış olmamız. Bu zafer, bu zaferleri devam etmesi için elimden geleni yapacağıma halkım için söz veriyorum.
Açın yolu, açın yolu, açın yolu. Efendim, efendim, efendim.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu komutanım? Ne oldu? Söyle.
Lan, efendim hemen, hemen iki dakikalık işimi yapıyorum.
Söyle.
Efendim, diğer köylerden gelen mesaja göre eee, şey, nasıl desem, eee, hani bizim öldürdüğümüz yağmacılar vardı ya,
Evet söyle. Ne olmuş onlara?
e, o yağmacılar Nether'daki garip bir adamla işbirliği yapmışlar ve yan köylere saldırmışlar. Eee, bizden yardım istiyorlar. Onlara cephane falan göndermemizi ister miydiniz? Yoksa red mi edelim?
Red etmiyorum ama bugün önemli bir gün. Bugün benim taç giyme törenim. O yüzden bugün göndermeyeceğiz. Yarın göndeririz. O zamana kadar dayansınlar.
Tamam efendim. Şimdi gidiyorum.
Tabii gidebilirsin. Gitsene. Aa, merhaba asker, merhaba. Merhaba. Sana merhaba. Hatta nasıl girdim bilmiyorum ama merhaba. O kaya inşallah çözme, çökmez. Ah, çok yorucu.
Vahşi köylülerin büyük travmasının başlamasına birkaç saat kalmıştı.
Ah, geldi ya.
Oldukça sakin görünüyorlar. Yarın sabah saldırabiliriz.
Efendim. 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 Efendim.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Efendim.
Lan. Sen ne cüretle odama girersin lan?
Efendim çok önemli bir şey var. Efendim.
Ne oldu?
Efendim çok kötü şeyler oluyor.
Ne oluyor? Ne?
Efendim açıklanamayacak bir şey oldu. Nasıl desem artık.
Sana söyle. Söyle.
Efendim.
Beni uyandırdın.
Efendim.
Söyle. Çabuk söyle.
Komşu köylerden birini tamamen ele geçirmişler.
Bunun için beni mi uyandırdın cidden?
Efendim ama başımız derde girebilir. Şu an onlar Nether'daki güçlü bir varlıkla yardım alıyorlar.
Ne?
Ve bizim silahlarımız onları yenmek için yetersiz.
Bunu nereden biliyorsun? Onu, onları yenemeyeceğim.
Efendim. Biliyorsun gönderdiğimiz iki elçinin ikisi de öldü.
Elçiler silahsızdır. Bizim silahlı ordumuz var. Onlar bize hiçbir şey yapamaz.
Efendim.
O yüzden odamdan çık.
Efendim sadece sizin iyiliğiniz içindir. İyi geceler.
Komutan.
Buyurun kralım.
Dinleniyor olabiliriz. O yüzden dikkatli ol. O yüzden sana böyle davrandım. Gidebilirsin.
Tamam kralım.
Beni bu güçte Tanrı bile durduramaz. <laughs>
Büyük savaş sabahın erken saatlerinde başladı.
Evet, oraya ya. Yok. Olamaz, olamaz. General dinlemeliyim. Saçmalamam lazım. Hayır, komutanı dinlemem lazımdı. Geliyorum askerlerim, geliyorum. Dayanın. Kaçmam lazım. Olamaz, hayır. Herkesi öldürmüşler. Tek başıma yetemem. Hayır, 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 hayır.
Gölge Lord'u bana yardım ettiği sürece beni yenemeyeceklerini söylemiştim. Hala anlamadılar.
Hayır. Hayır, hayır, olamaz. Hepsi benim suçum, hayır. Herkes öldü. <clears throat> Lanet olası pillager'lar. Lanet olası geberin.
Hey, yakalayın onu! Yakalayın onu!
Diyorlar. Sizi alt edeceğim.
Sal. Gelin lan, hepinizi yenerim lan. Pislik herifler. Beni yenemezsiniz. Ben bu köyün kralıyım. Olamaz, daha fazlası geliyor. Olamaz, daha fazlası geliyor. Kaçmam lazım.
Efendim!
Saldırmayın.
Efendim neredesiniz?
Buradayım.
Ah, ben sizi görmüyorum.
Dur. Şuraya.
Efendim lütfen yanıma gelin efendim.
Geldim geldim. Arkandayım.
Oo!
Geliyorlar.
Efendim bunlar kim?
Sağ.
Ulan sizi kovalamıyor. Vay veletler. Sizi hala kovalamaya ne cüret edenler. Eh, eh. Efendim iyi misiniz?
Çok yoruldum.
Eh. Efendim alın büyülü elma. Sizi arıyordum.
Şunu tutmam lazım direkt.
Efendim bütün ordu dağıldı. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bütün ordu.
Bilmiyorum. Tek başıma on tane pillager öldürdüm ama bunlar çok güçlü. Eskisinden daha güçlüler. Köyün hepsini yaktılar, öldürdüler. Ne yapacağım bilmiyorum.
Efendim yan köye gidelim, gitmeliyiz. Biraz uzakta ama atım öldü. Atım olsaydı size binmeni, binmeniz için yardımcı olacaktım ama bilemiyorum.
Yanko'ya
Akşam oluyor.
hayatta
Duyduğuma göre bunlar Nether'da akşamlara geliyorlar. Hızlı olalım.
Mezra.
Beni takip edin.
Eudan ve yanındaki general gece boyunca yürüdüler. Çünkü düşmanları çok hızlıydı ve zaman geçtikçe onlara daha da yaklaşıyordu.
Efendim. Efendim iyi misiniz? Bakın bunlar diğer köyden temsilciler. Hemen az kaldı geldik. Heh, umarım yaklaşmazlar.
Hayır. Kolu.
Efendim çabuk olun. Geliyorlar mı bakmalıyım hemen. Olamaz. Efendim bunlar ormana geri kaçıyorlar. Hayır, kaçmıyorlarmış. Buraya geliyorlar. Ne yapacağız? Ha.
Kaçmamız lazım.
Hemen gitmeliyim. Çok çok fazla okluyorlar. Heh. Temsilcileri söyle hemen. Aa, hemen gitmeniz lazım. Temsilcileri söyle.
Çabuk hızlı. Geliyorlar, hayır. Kaçmayı seçtiler.
Efendim, efendim siz köye gidin. Bana bırakın. Biz adamlarla onları halledeceğiz.
Her şeyi size bırakıyorum evlat. Onun burası.
Hallederiz. Dayanabiliriz. Dayanabiliriz. Aa!
Kral köye ulaşabilmişti. Fakat ardında bir sürü kişiyi öldürmeye sebep oldu. Kralın hatası olabilirdi. Fakat elinden gelebilecek bir şey yoktu. General ölümle savaşacaktı.
Pes edeceğimi mi zannediyorsunuz? Al bunu.
Biz köylülerin sonunu asla getiremeyeceksiniz. <laughs> Kralı kurtaran generalin kimse ismini bilmiyor. Tarihe gömüldü. Kimse de onu tanımıyor. İsimsiz kahraman olarak tarihe geçecek. Az kişi bilse bile. Umarım bu dünyada insanlara düzgün bir yardımım dokunmuştur. Bir yardımım dokunmuştur. Umarım türüm devam eder. Umarım türüm devam eder. Umarım tür... Vahşi köylülerin tarihi devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olun.